Dostlarım videosunu yapıyorum diye söylemiyorum. Dostlarım videosunu yapıyorum diye söylemiyorum. En sevdiğim figürüm. Abi sen bunu bir kere de mi çekiyorsun? Ha bak bir kere de çekiyorum. Dostlarım videosunu yapıyorum diye söylemiyorum. Hayır be oğlum, hayır be oğlum, hayır be oğlum be. Şuraya be. Dostlarım videosunu yapıyorum diye söylemiyorum. Yakın zamanda herkes low profile mekanik klavye kullanacak. Bu iş böyle yapılır. Dostlarım klavyemiz Razer Deathstalker V2 Low Profile mekanik klavye arkadaşlar. Bu klavyeye baktığımız zaman ön plana çıkan noktası low profile olması. Daha önce low profile mekanik klavye kullandınız mı? Kullanmadıysanız sadece sizden bir kere kullanmanızı istiyorum. En başından beri olması gereken klavye türü buydu. Çünkü bizim zaten şu an var olan mekanik klavyelerimiz, bak hemen benim kullandığım mekanik klavyeyi göstereyim. Metal bir yüzey var. Üzerinde mekanik tuşlar, onun üzerinde keycap'ler var ve bu mekanik klavye gerçekten çok kalın. Peki bu ne anlama geliyor? Tuşlar çok yüksek olduğu için mekanik klavyelerde elimiz şöyle kalıyor, bak böyle kalıyor. Low profile mekanik klavyelerde arkadaşlar ince bir profile sahip olduğu için, tuşlar da ince olduğu için bunu daha ergonomik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben ilk low profile deneyimi MSI'nin bir modelinde deneyimlemiştim ve gerçekten bayılmıştım. Bir de Rampage tarafında, Game Power tarafında low profile mekanik klavye görürsek işte bu çok güzel olur. Ve bize bu inceleme, yani bu inceleme ürünü ince hesaptan geldi. Dedim ki bu hani yeni bir ürün. Videoya özel bir fiyat yapabilir miyiz? Normalde bunun fiyatı 4000 lira bandında arkadaşlar. Şu an güncel fiyatı ben buraya koyarım. <clears throat> Evet kanka. Evet tamam, müzik çok iyi, tamam. Arada bir TikTok izliyorum da onun şeyi. 7 Haziran ile 11 Haziran arasında Razer ürünlerinde ince hesap indirim düzenledi. Ve şu an açıklama kısmında vermiş olduğum linke tıkladığın anda birçok Razer ürünlerinde rakipsiz fiyat göreceksin. Elimizde bulunan Razer Deathstalker V2 Low Profile mekanik klavye, optik mekanik klavye. Bunun fiyatı 4000 lira bandında. Video özel çok az bir stok var. 50 tane stokla geliyor. Evet bu birazcık bizi üzüyor. 50 tane stok çok az ama 3299 liraya bunu 50 tane stokla sunacaklar. Bugün şu an girin bakın. Mesela Rampage'in ürünlerine bakabilirsiniz. Bunların fiyatları bile artık 2000 lira bandına yaklaşmış durumda. Hal böyle olunca evet 4000 lira yüksek bir fiyat ama 3299 liralık fiyatıyla ihtiyacı olanlar, Razer set yapmaya çalışanlar bence bir baksın derim. Dostlarım burada bir araya giriyorum. Biz video yaptığımız zaman yani 2 gün önce dolar 20-21 lira seviyesindeydi ve şu an an itibariyle dolar 23 lirayı geçmiş durumda ve ince hesapta o videonun büyüsü kaybolmasın diye burada ürünlere fiyat artışı yapmayacak. Yani o sınırlı stokta aynı fiyatlar, videoda bahsettiğim fiyatlar devam edecek. Bilginiz olsun. Devam edelim.
Bak, Razer DeathAdder V2 Pro kablosuz oyuncu faresinin fiyatı videomuza özel 1309 Türk Lirası. DeathAdder V2 Pro yine kablosuz oyuncu faresi şarj istasyonu ile birlikte 1599 Türk Lirası. Hemen atlıyorum, hızlı hızlı geçiyorum. Razer Opus X Green, bu da kablosuz oyuncu kulaklığı, videomuza özel 949 Türk Lirası. Oradan çıkıyorum. Razer DeathAdder V2X Hyper Speed kablosuz oyuncu faresinin fiyatı 799 lira. Burada 10'a yakın, 10'dan daha fazla oyuncu ekipmanında indirim var. Açıklama kısmına ben linki bırakacağım. Burada bir 4-5 tanesinden bahsettim ama özellikle eğer low profile mekanik klavyeye geçiş yapmak istiyorsanız mutlaka bakın. Çünkü yeni dönemde yeni akım low profile mekanik klavyeler. Peki neden bunu özellikle söylüyorum? Hemen bakalım. Bir kere kutuyu gördük. Razer Deathstalker V2 low profile optik oyuncu klavyesi. Şurada Razer'ın kendi kırmızı switch'ini görüyorsun. Lineer bir switch'e sahibiz ve bunlar optik switch. Optik switch'i tekrar söylüyorum. Lazer sistemine sahiptir ve ışık kesildiği anda tepki verir. Bu da normal mekanik klavyeler 1 milisaniye ise en iyi ihtimalle, optik mekanik klavyelerse, optik mekanik tuşlarsa 0.2 milisaniye tepki süresi sağlıyor. Yani dünya üzerindeki en hızlı mekanik tuşlar şu anda burada arkadaşlar. Arkaya geldiğim zamansa işte aslında olayın en güzel noktası. Mekanik klavyeler her zaman siz de biliyorsunuz yüksek klavyeler. Yani yüksek, elimiz hep yukarıda kalıyor. Okey, memnunuz ama çıkarmış olduğu ses, deneyim, verdiği hissiyat mükemmel. Burada diyecek bir şey yok. Ama bir kere low profile mekanik klavye kullanmanızı ben şiddetle öneriyorum. Çünkü bu klavyenin en kalın yeri 24.3 mm. En ince yeri ise 18.4 mm. Bunlar mükemmel değerler. Ben en iyisi kutuyu açayım, size ben göstereyim arkadaşlar. Hemen şöyle açtığım andaysa burada bizi beğenmediğim bir kutu karşılıyor. Çünkü Razer ürününde ben böyle karton görmek istemiyorum. Yakışıyor mu? Bu Razer'a yakışıyor mu? İçerisi bildiğim bakkal kartonu. Bunu yakıştıramadım. Ve burada Razer'ın stickerları. Kankam ya, senin var ya kanadın budun her yerin yaralandı. Sana şöyle şunu koyayım alnının ortasına. Ve burada kullanım kılavuzları falan filan ıvır zıvırlar. Hepsi burada, bunları geçiyorum ve şunu şöyle aldığım anda burada kablosu geliyor. Kablosu örgü kablo ve tip C ve tip A. Tip A'yı bilgisayara, tip C'yi klavyeye takıyorsunuz ve uzun bir kabloya sahibiz. Yaklaşık olarak 2 metre falan bir boyutu var arkadaşlar. Bunu şöyle kenara aldım. Şunun inceliğine bakar mısın? İncecik. İşte bu. İşte bu. Tam olarak bahsettiğim şeyi size göster. Bak, bu bir Razer tuşlarına sahip, optik mekanik tuşlara sahip low profile mekanik klavye. İşte bu abi. Bahsettiğim şey bu. Low profile mekanik klavye. Şu da normal mekanik klavye. Altına çeviriyorum, altını çeviriyorum daha doğrusu. Altını çevirdiğim anda ise baksana abi şu farka. Allah'ını seviyorsan. Ve bunu alıyorsun şimdi bak. Bak. <clears throat> Bak sana yemin ediyorum başka bir şey bu. Bak sana yemin ediyorum bu başka bir şey. Bunu kullanmadan anlayamazsın. Şunun güzelliğine bak. Bak. Abi çok başka bir şey ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada bunu ilk defa kullanıyorum. Daha önce ben low profile mekanik klavye kullanmıştım ama bunu ilk defa kullanıyorum. Burada hemen bakalım. Kırmızı bir şekilde Razer'ın, bak buradan logoyu gösterebiliyor muyum? Razer'ın optik low profile tuşları var. Hemen şu yorumu yapacağım. Bak biraz sert. Yani ayıldık, bayıldık, düştük, kalktık ama ya bak şu duruş çok iyi ya. Ya çok iyi ama bak bu daha yumuşak. Bu da kırmızı switch. Bu daha yumuşak. Şimdi bu yerin küçük olmasıyla orayı bir dolduruyor. Doldurduğu için bir tık daha böyle bir dolu dolu bir alttan his geliyor. Ama parmağımı yormuyor ama ben bunun kadar böyle şak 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 buna basmıyorum. Bu daha rahat, o kesin ama bunun verdiği hissiyat daha iyi. Ya abi niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Ya bak şu var ya, bak şu. Ya sanki bu ses gelmeyince bu mekanik klavye değilmiş gibi hissediyorum. Bilmiyorum, bu low profile olduğu için doğası gereği çok fazla ses de çıkartmıyor. Hatta çok sessiz. <laughs> Bu eleştirimizi yaptık. Ama benim artık yeni nesilde favorim bunlar. Bu kanalda bol bol low profile göreceksiniz. Özellikle bu klavyenin sen niye beyazını yapmazsın? Niye beyazını yapmazsın be kardeşim be? Size var ya mükemmel bir örnek getirdim. Mükemmel. Şimdi bak ben de eğer Donanım Arşivi Instagram sayfamı takip ediyorsanız bende ne var? Mekanik tuşlu oyuncu laptopu var. Açayım bak bunu. Ne demek istediğimi şu an anlayacaksınız. Bunlar da haliyle low profile. Yani bu da haliyle low profile. Açılsana lan. Heh. Bak bu da haliyle low profile ve çıkardığı sese bak. Ve bu laptoptaki mekanik tuşlar bundan daha da low profile. Ama bak buraya gel. Çok tok. Tuşla alakalı. Acaba bunun başka kullanım kılavuzuna bakıyorum bu arada. Evet, kullanım kılavuzuna baktığım sahneler çok fazla değil. Ha, hiçbir şey anlamadım. Burada bir şey yazmıyor. Kendine has bir sesi var. Yani bu da kırmızı switch ama normal kırmızı switchler gibi bir hissiyatı yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Bu birazcık daha tok, böyle altı daha dolu. Değişik. Alışacağız. Buna da alışacağız. Bunu buraya taktım. Ulan yaptığım en keyifli inceleme oldu. Çünkü videonun girişinde şişirdim, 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 şişirdim. İstediğim o mekanik klavye hissiyatını yakalayamadım.
Ha, bu benle alakalı tabii ki de eğer siyah switch kullanıyorsan mesela, siyah switch seviyorsan brown switch kurtarır. Bu klavye sana uyacaktır bu arada. Çok seveceksin hatta. Onun dışında Razer'ın o chroma aydınlatması var ya, burada birebir bize bunu gösteriyor. Bir kere bunu mükemmel şekilde buraya da yansıtmışlar. Şöyle bak göstereyim. Ekrana da şöyle göstereyim. Mükemmel. Aydınlatması mükemmel çalışıyor. Burada ne var abi? Bu ne? Ha bak, makro özelliği var. Okey, burada ses tekerleğimiz var. Bu önemli. Ses tekerleğinin olması çok güzel bir şey. Bak aynen ses tekerleğimiz var burada ve mükemmel çalışıyor. Şunun ne olduğunu anlayamadım. Ya bir dakika, o tuş bu tuş neymiş lan? Zaten konuşmaya gerek yok. Razer'ın kendi Synapse yazılımı var. Bunun üzerinden klavye makro atayabiliyorsunuz. Ayrıca o yazılım üzerinden klavyenin chroma özelliği var. Her bir tuşunu ayrı ayrı RGB bir şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Efektlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Zaten bunları 2023 yılında bir Razer için konuşmaya gerek yok bence. Bunları zaten biliyor olmamız gerekiyor. Yani Razer alıyorsun sonuçta. Onun dışında oradaki tuşun ha multimedyayı kontrol ediyor. Tamam, mantıklı bunun yanında ama buradan bir tane video açayım. Videonun da hoş bulduk.
Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bu videomda doğru bir oyun
Hoş bulduk kardeşim. Şimdi bir dakika, buradan giriyorum ve buna bas. Ha okey. Play pause ya. Play pause. Yani öyle bir koymuşlar ki tuşu buraya. Sanki çok farklı bir şey yapıyormuş gibi. Ya bayağı bildiğin play pause. Play pause. Sevmediğim özelliğe gelelim. Razer bunu sürekli yapıyor. Ya gözünü seveyim, şunu Türkçe yapmak çok mu zor? Buraya bir büyük enter. Türkçe tuşlar bu klavyede yok ama tabii bunlar İngilizce klavye olmasından ötürü de Windows üzerinde Türkçe kullanamıyor musun? Kullanabiliyorsun. Ne oluyor? Türkçeyi seçiyorsun. İşte buradaki tuşlar sırasıyla ne vardı la burada? İşte bu yumuşak G, bu Ü. Windows bunu otomatik olarak yumuşak G ve Ü olarak görüyor. Zaten bunları da biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Gövdesi metal. Burası metal. Hızlı bir şekilde yukarıda bir oyun testi yapalım. Bakalım oyun performansı. Optik tuşlara sahiptik ya. 0.2 milisaniye tepki süresi vardı. Bakalım oyun performansı nasıl? Geçelim. Dostlarım, canlı oyun performansına bakacağız ama ilk önce ben bir yazılımı göstermek istiyorum. Burada Razer'ın Synapse yazılımı bulunuyor ve şu anda da daha önce incelemesini yapmıştım. Razer DeathAdder V3 Pro White Edition'ı kullanıyorum ve %47 mouse'umun şarjı kalmış. Yani buradaki yazılım her bir datayı çok rahat ve çok güzel bir şekilde gösteriyor. Gerçekten yazılım tarafında ekipman anlamında bu tarz yazılımlarda Razer'ın çok iyi çıkarttığını söyleyebilirim. Burada ise klavyemiz var. Razer Deathstalker V2 tıklıyoruz. Tıkladığımız anda ise bu klavyemizin hafızasına kendi ayarlarınızı belli başlı programlar doğrultusunda kaydedebiliyorsunuz. Yani onboard bir profil hafızası bulunuyor. Onun dışında istediğiniz her bir tuşa makro atayabiliyorsun. Tıklıyorum. Makronu buradan ayarlayabiliyorsun veya her bir tuşa tek tek burada RGB aydınlatmayı düzenleyebiliyorsun. İstersen efektleri düzenleyebiliyorsun. Burada bir sürü ayar var. Açık konuşmak gerekirse bunları uzun uzun anlatmayacağım. Zaten bizim bu tarz üst segment ekipmanlarda bildiğimiz o zengin arayüzü var ya, işte bu klavye bütün hepsini destekliyor ve ben şu anda normal Rainbow modunda kullanıyorum.
Daha fazlasını da ihtiyacım yok açıkçası. Şimdi dünyanın en hızlı switchlerine sahipsek, yani optik switchlere sahipsek çok da hızlı bir oyunla bu testi yapmamız gerekiyor. Onun için Apex Legends'la testimi gerçekleştiriyorum. Bir kere dediğim gibi low profile olmasıyla birlikte inanılmaz rahatım. İnanılmaz ama o şakır şakır mekanik tuş hissiyatı var ya, onu alamıyorum tabii ki. Açıl bakalım. Ses tekerleğimiz çalışıyor. Tabii ki de çalışacak. 4000 lira parası var bunun. <laughs> Abi klavye gayet rahat ya. Gayet rahat. Rahat olmayan şey ise cüzdanımız. Aha, burada birini duyuyorum. Uy, adam burada, gördüm. Back back. Aldım seni dostum. Finisher'ı atayım. Finisher'ı atayım. Oğlum ben low profile klavyeleri çok seviyorum. Sen kime şekil yapıyorsun işte bu dostum. Çok iyi. 3 tane asistim var. O kill'i benden çaldı şerefsiz. Ya bir kere şey güzel abi. Şimdi klavyeyi kullanıyorsun ve gerçekten sana o kaliteli bir şey kullanıyorum hissiyatını veriyor. Bak bu çok önemli bir şey. Gerçekten de hani bak metal gövdeye sahip, bir gacırdama yok, gıcırdama yok. 10 numara 5 yıldız. Yani o kaliteli hissiyat sana an beyan veriyor. Ama tekrar söylüyorum. Ya Razer canını yediğim. Şöyle bir mouse yapıyorsun. Lan bunun beyazını niye yapmıyorsun? Bunun beyazı nerede? Oğlum çok iyilermiş ya. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorumlarda mutlaka konuşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abi bu nasıl bitiriş?